İzle şimdi bak.
Yeni videomuza hoş geldiniz. Lan dur. Ben patlat artık.
Arkadaşlar, bu yazı ne ya? Bak bu televizyonu kırarım ha.
Video girişi. Son dönemlerde sosyal medyada ciddi sıkıntılar, ciddi sorunlar var. Konuşmayı becerebilirsem bunları size anlatacağım. Bu durum öncelikle Instagram'ın kapanmasıyla başladı. Bana kalırsa şu an Türkiye'de en çok kullanılan ve Türkiye'deki en iyi platformlardan biri Instagram. Aslında biraz da diğer tüm platformların birleşmiş hali gibi olduğu için de böyle düşünüyor olabilirim. Çünkü diğer tüm platformlarda yaşanan olaylar, paylaşılan videolar ve onun gibi şeyler dönüp dolaşıp Instagram'da post haline geliyor. O yüzden ben her zaman Instagram'ın daha iyi bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Erişim yasağının getirilme sebebi de katalog suçlara uymadığı içinmiş. Bu tarz bir uygulamanın kolay kolay erişime kapatılması bence çok saçma. Çünkü gerçekten çok geniş kapsamlı bir uygulama. Yani düşündüğümüz zaman influencerlar, onun dışında maddi gelir sağlayan insanlar var ve küçük işletmelerin yaptığı reklamlar vesaire aslında o işletmelerin geniş kitlelere ulaşmasını sağlıyor ve bu sayede daha çok ürün satabiliyorlar. En basitinden bu bile aslında bir platformun kapatılmaması için bir sebep. Sosyal medya olarak adlandırdığımız platformların aslında hepsinde siber suçlar var. Yani hepsinde yasa dışı faaliyetler mevcut. Mesela Roblox'un kapatılmasının sebebi de aslında yasa dışı faaliyetler. Ayrıca pedofili olaylarının olmasından dolayı da Roblox'a erişim yasağı getirildi. Ve ben onun pek kaldırılacağını da düşünmüyorum. Yani Roblox yetkilileri Türkiye'de Roblox'un tekrar erişime getirilmesinden bahsediyor. Sonuçların ne olacağından kimsenin haberi yok diye düşünüyorum. Yani bu tarz sosyal medya uygulamalarına bir anda erişim yasağı getirilmesi çok mantıksız. Düşündüğünüz zaman bu uygulamaların hem kitlesel anlamda hem de maddi anlamda etkisi çok büyük. Yani tüm sosyal platformlarda bu tarz faaliyetler var. Yani sadece yasa dışı faaliyetler yüzünden Instagram kapatılıyorsa o zaman diğer uygulamaların da kapatılması gerekiyor. Mesela Twitter. Mesela bir sürü sosyal medya platformu kullandım ve içlerinde gerçekten en boktanı, en böyle garip şeylerin olduğu platform. Birincisi Telegram, ikincisi de Twitter abi. Yani eğer söz konusu Instagram'ın kapatılmasıysa gerçekten Telegram ya da Twitter'ın da erişim yasağı getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bu uygulamaların aslında tüm sosyal medya uygulamalarının iyi yanları var ve insanlar bu iyi yanlarına odaklansalar aslında bu sosyal medya uygulamalarının hiçbir zararı yok. Yani bunun sizin yararınıza kullandığınızda herhangi bir sorun oluşturabilecek bir tarafı yok. Ama insanlar hep bunun zararlı ve yasa dışı yollarıyla uğraştığı için aslında bu sosyal medya platformları zararlı olarak görülüyor. Ben bunu saçma buluyorum ve bence bana kalırsa yasakların kaldırılması gerekiyor. Daha farklı kısıtlamalar getirilebilir diye düşünüyorum. Mesela örneğin Discord'da da zarar görebileceğiniz kitleler var. İşin aslı uygulamayı hangi amaçla kullandığınız. Yani siz uygulamayı kötü amaçla kullanıyorsanız en güvenli olarak denilebilecek uygulama bile sizin kötü amellerinize alet olabiliyor. Yani uygulamayı iyi amaçlarla kullanırsanız kötü bir uygulama bile sizin için iyi olabiliyor. Örneğin Discord Ya da Twitter ya da Telegram gibi uygulamaların aslında iyi özellikleri de var. Hatta mükemmel özellikleri var. Ama siz bunu kötü kullandığınızda o uygulamanın adı kötü olarak anılıyor. Ve bu saçma bir durum. Roblox'a geldiğimizde Roblox zaten pedofili olayı çok da beni şaşırtmadı açıkçası. Çünkü çocuk kitlenin oynadığı çok büyük, geniş kapsamlı bir oyun. Bir pedofiliysen o oyuna girip de bakarsın yani. O oyundan faydalanmaya çalışırsın. Bu kötü düşünceyi aklında olur yani, bu kötü düşünce ve şerefsizlikten başka bir şey değil gerçekten. Ve bunu engellemenin de bir yolu olmalı yani. Sosyal medya uygulamalarının ya da işte herhangi bir oyunun, online oyunların hepsinin kötü yanı var. Mesela Riot oyunları. Riot oyunlarının kitlesi, oyun kitlesi inanılmaz kötü. Ama sonuçta bu oyunlar bizi içine çekiyor. Zaman geçirmemizi sağlıyor. Bazı yerlerde de eğlenmemizi sağlıyor. O yüzden sosyal medyanın zararlarından çok faydalarına odaklanmamız gerekiyor aslında. Onları erişime kapatmak yerine. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.